Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün savaş uçağı videosu çekiyorum, part on. Eskiden de çektiğim için arkadaşlar partı bozmak istemedim ve devamında çekiyoruz işte.
Acıktıysan yüz elli koduyla Burger King, Maydanoz Döner, Öncü Döner ve Cajun Corner'da yüz elli T L indirim.
Bir şeylerini yapmayı düşünüyorum yani şey yani. Belki bayağı yükseliriz arkadaşlar. Yüklenmedi. Neden yüklenmedi? Yüklendi. Evet. Ne diyor? Füze yok kanka. Ee, bir saat kaç dakika kalmış? Tamam.
Ben de gayet güzel.
Atölyeye girek beyler. Az bir şey para alacak mı ne ya?
Yok artık.
Füze çok lazım. Oo, paranın yarısı gitti. Abi. Paranın yarısı gitti. Beşinci seviye motor.
Ama bir şey daha var. Yardıma ihtiyaçlar oldu. Daha sert.
Yani ben de çok para harcadım. Bir para harcayacak dedim. bir milyon T L harcadım. üç milyon pardon.
Yepyeni Colgan'dan uykusuz bırakacak bunlar ve daha fazlası.
Beyler bakalım yani nasılmış şura yani yenebileceğiz mi? Biz savunanlarız, onlar saldıran arkadaşlar. Biz savunuyoruz uçakları. Hadi bakalım. F otuz beşler yolda. Aa, kendi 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 çakıldı. O uçağı elleyemeyeceksin. Adam on adamın aklını alırız. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Bu uçağın peşine takılat. Böyle. Aa. <laughs> Ben de uçağa çarptım. Şöyle yapayım. Beyler uçağı bekleyek.
Dondurucularda hiçbir şey yok.
Uçak zaten benden hızlı gidiyor.
Hiçbir şey yok. Burası imkansız bir sesli.
Şöyle bir kere takla atak. Uy! Hareketi gördünüz mü? Güzel hareket yaptım. Ters takla attım. Geldim.
Bu bizi... Aa, uçağı yok ediyor arkamda. Çabuk gel, çabuk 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 çabuk.
Bandits fired on you.
Ya.
Take care of you. Missile incoming.
Tamam, ıskalattım. Bir ıskalattım beyler. Öldürmem lazım. Önümüzü kesiyorlar. Bunlar uçağa geliyor. Bu yakın. Aha, füze attık. Aha. Düşman ortadan kaldırdı. O balistik füze atmışım ben yanlışlıkla. Uçağa gidiyor. Uçağa gidiyor. Beyler üç uçak da sağlam. Aa, o öldürdü ya. Füze boşuna gitti. Beyler kendi uçağımı düşüreceğim. Erkeklik yapacağım. Düşüremedim kendi uçağımı ya. Ya yapamıyorum ya. Ya düş artık. Oo, kendi uçağı patlattım. Bakın. Yeah. Evet. Ben ikinciyim. Oh. Güzel oynayıştı beyler. İyi oynadık. Oo, en iyi ben öldürmüşüm. İyi. Şu iyi o yazıyor ya. İyi öldüren. Yani çok öldürmüşüm. Bir de kendi savaşacağımı yok etmeseydim iyiydi. <laughs> Evet, hemen geldik. Bunlar toplayabiliyoruz mu hemen takas? Ya, hemen takas diyor ya. Beyler şu anda ben şeyime bakacağım. Liderliğime bakacağım. Lider, liderliğimde beyler kim varmış bronzda? Oo, ben bronzda üçüncüyüm. İyiymişim ben lan.
Birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Uçak filoları. Dünya genelinde ben... <laughs> Oha! Tüm! E ben neden en aşağıdayım, ayıptır söylemesi ya. Yani kanka ya, ayıp be. Adamlarda neler var neler. O bizde yok la. O bizde yok vallahi. Belli bak. Bir video üç korku oyunu.
You're free to engage.
üç korku oyunu bilmiyorum. İzlesek mi? İzlemeyek ya, yarın izleriz. Yarın hemen video neyi kaldırılıyormuş. Valide bakın evine hep bir neyi basıyormuş. Valide bak video atıyormuş arkadaşlar, evine ve bastı evi.
Eyes on the target.
Süper olsaydım izle. Evet. Bu sefer saldırıyoruz. Hasan. Üstüne bir noktası yok. Bu tek atıyor diye düşünüyorum. Bu balistik füze.
Evade that missile, pilot!
Tek attım. Hasan vursun sen bunu. Tabii ki. Tamam.
Move, rookie!
İyi oynuyoruz, bravo. İyi iyi. İyi oynuyoruz, bravo. O nerede? Ben onu öldüreceğim. Şurada bir yerdedir. Neyse ben şu kargo uçağını bir düşüreyim. Kargo uçağı. Biz şuna gidelim. Arkamdan geliyor değil mi o? Füze atıyor. Aha. Gel sapra. Aha. Yani biz de bir şeyler biliyoruz da. Yazıklar olsun beyler. Biz yeniden Atak. Sonra şurada bir tane atak. Oo. Çabuk olun lan. Oho. Ama şey çıkardım. Çabuk uçağı düşürdüm. Yapar mıyım ben? Yapar mıyım? Yapamam değil mi? Yapamam. Yapamam, yok. İmkansız ya. Yapamam. Yok yok, geldi geldi. Yapamam ama oynayacağım. Oğlum helal olsun. Şunu da patlatayım. Evet. Onlar kazandı. İlk uçakla. İlk uçak düşürdük arkadaşlar. Yani Allah'tan iğneyi oynadık ya. Hasan'la gıcık oldum. Ve ben on dört. <laughs> Biz kazansaydık şey olurdu bize. Ama kanka onlar on dört. Bak on dört, o dört. Nasıl bana geçmedi? Onda var ya üç. Telfi edilmek istiyorum artık ya. Bıktım. Bugün telfi edil, ediliriz beyler. Ama iyi oynadık. Güzel oynadık. Bravo. Bu kaçıncı kanka? Kilit rütbe açılır. Bu galiba on, yüz bin T L'ydi. Bu yirmi dört. Ben şu jeti alacağım. Ben şunu alacağım. Şunu alacağım ben. Bu da üçüncü kademe. Ben bunu almayı düşünüyorum. Veya şu bak. Ha, bu. Bu hangisi? F on altı süper. Ekle. Bu çok tehlikeli. Bu savaş uçağı beyler çok tehlikeli. Su. Su kaç bu? Su elli yedi. Ha, ben bunu biliyorum ya. Şu, aa, bu MiG değil mi? Bu MiG MiG. Su otuz beş, aa, Su otuz, yok yok. Su otuz beş. Aa, F otuz beş bu. Tamam.
İşte bu şeyin Rus'un Su kırk yedi adı beyler. Bunun kanatları ters. Resmen ters kanat. Şöyle bakış bakışta şöyle bir şey gözüküyor. Oo, bu da iyidir. Bu da iyidir ya. Şu yanları olmasa da iyidir ama seviyor. Bu çok iyi. Bu o bu Su elli yedi derken yok, bu Su elli yedi değilmiş. Bu buymuş da bu çok büyük. Bu ne lan? Aa, Su F yirmi iki Raptor. Yani hayalet uçak. Hmm, İyiymiş bu. Evet arkadaşlar, yani bir videomuzun sonuna geldik bulunmaktayız. Şu aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hadi bay bay, seviyorsunuz.